Berxwedana Kerkaran! Bijî berxwedana Kerkaran! Yok dediniz, paramızı yediniz. Paramızı yediniz. Hırsızlar!
Eğitimde yıllardır uygulanan piyasa merkezli politikaların ve siyasi kadrolaşma hamlelerinin çok daha ilerisini ifade etmektedir. Tasarı ile dershanelerin kapatılması bahanesi üzerinden bir taraftan kamu kaynaklarıyla özel okulların doğrudan desteklenmesinin getirirken, diğer taraftan da sayıları 100 bini bulan eğitim yöneticilerine yönelik tarihin en büyük ve en kapsamlı tasfiye planını içermektedir. Siyasi iktidar bir taraftan kamu kaynaklarını özel okullara aktarmak için düzenleme yaparken, aynı taslak içinde MEB Temel Kanunu ve Teşkilatı Kanunu'nda yapmak istediği değişikliklerde kendi döneminde atanan tüm yöneticileri görevden el çektirmekte ve yönetim kadrolarını kendi siyasi çizgisindeki valiler aracıyla bakanlığa bağlı okul ve kurumlarda görevlendirmek için kapsamlı bir değişiklik yapmak istemektedir. Yıllardır sorunlarla boğuşan eğitim sistemimizi yapboz tahtasına çeviren AKP, eğitime 4+4+4 dayatmasının yasalaşması sürecinde olduğu gibi eğitimde yaşanan sorunları daha da derinleştirecek en son hamlesini de kabul etmek mümkün değildir.
Yıllardır eğitim emekçilerinin, öğrencilerimizin ve velilerin taleplerine kulaklarını tıkayan Milli Eğitim Bakanlığı'nın eğitim sisteminin yeni bir kaosun içine itmesini, bedelini sadece eğitim ve bilim emekçileri değil, tüm toplum ödemek zorunda kalacaktır. Bu nedenle TBMM'ye sunulan kanun taslağına karşı mücadeleyi başta eğitim sendikaları olmak üzere en geniş toplum kesimleriyle ortaklaştırmak gerektiği açıktır. Dershanelere hazine taşınmazları üzerinden eğitim tesisi yapmaları için kamu arazilerini Eğitim Bakanlığı'na okullar, okulların ek binaları ve 10 yıla kadar kira verilebilecek. Devlete arazisi değerli okullar birer birer özel sektörü Vakıf Hizmet Vakfı, Türkiye'nin devlete ait bir okulun kendisi ya da arazisi sembolik bir miktara kiraya verilebilecektir.
Hırsızlara değil, eğitime bütçe! Hırsızlara değil, eğitime bütçe! Hırsızlara değil, eğitime bütçe!
Eğitim Sen'in yıllardır savunduğu ve eğitim hakkının temel ayaklarını oluşturan kamusal, bilimsel, demokratik, laiklik, laik ve ana dilinde eğitim talebi gerçekleşmediği sürece eğitimde yaşanan sorunlar kalıcı çözümler üretmek mümkün değil. Kanunun yürürlüğe girdiği tarihte 4 yıl ve üzeri sürelerde okul müdürü ve müdür yardımcısı olarak görev yapanların görevleri hiçbir işleme gerek kalmaksızın sona erecektir. Görevi sona eren eğitim yöneticileri öğretmen olarak görevlendirilebileceği gibi görev yeri de değiştirebilecek. Düzenleme ile eğitim yöneticileri atamasında tek kriter hükümetin çizgisinde olmak olacak. Demokratik seçimlerle belirlenmesini ve yönetici atamalarında liyakat ve yeterlilik kriterlerin temel alınmasını savunuyor. Milli Eğitim Bakanlığı ise yapmak istediği değişiklikle bakanlık kadrolarını eğitimcilerden çok iktisat, işletme gibi alanlardan sağlayarak her açıdan piyasa merkezli eğitim işletmeciliğini anlayışını hayata geçirmeye planlıyor. Dershanelerdeki eğitim emekçileri iş güvencesi, çalışma koşulları ve ücret güvencesi açısından en olumsuz koşullarda çalışıyorlar. Dershane öğretmenlerin mesleki ve duygusal tükenmişlik düzeyleri kamuda çalışan kadrolu öğretmenlere göre daha yüksek. Dershane öğretmenlerinin sözleşmeleri dönemsel yapılıyor ve bu nedenle yılın belirli aylarında işsizlik sorunuyla karşı karşıya kalıyorlar.
Kazanacağız!
Aday öğretmenler ise bir yıl fiilen çalıştıktan sonra performans değerlendirmesinde başarılı olmak ve disiplin cezası almamak koşuluyla asaletle atanmak için yazılı ve sözlü sınava girmek zorunda kalacak. Taslağı geri almazsa ileride daha büyük eylemler, Ankara yürüyüşü ve benzeri etkinlikler ve eylemliklerle sürdüreceğiz. Bu taslak tamamen milli eğitimi kuşatmaktır. Onun için kabul etmiyoruz. Grevdeyiz, okullara gitmiyoruz.
Direne, direne kazanacağız.